Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir ameliyat videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ee, ne ameliyatı yapacağız? Bugün deri ameliyatı yapacağız arkadaşlar. Hemen ameliyat et diyorum arkadaşlar. Şimdi kesiyle tanış diyor. Futbol oynarken topu demir parmaklıkların arasına kaçmış. Demir parmaklıklara tırmanırken kayıp düşmüş ve parmaklığın dikeni iç uyluk kısmına girmiş diyor. Yara dikiş atmak için çok geniş ve derin olduğu için deri grefti olarak da adlandırılan deri nakli işlemini gerçekleştireceğiz. Neyse, burayı geçiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ameliyatımıza başlayalım. Şimdi hemen alalım. Yanına pamuk al diyor. Hemen. Bunu hemen her ameliyatta zaten yapıyoruz. Şimdi ne diyor? Kaleme al diyor. Arkadaşlar yaşı çok küçük kişiler varsa arkadaşlar izlemesinler. Şimdi diyor ki dermatomu al. Bu mu? Evet. Şimdi e, ona uygun bir tane kapak seç diyor. Bu. O değil. Ben nasıl seçeceğim ya? Bu. Tamam, buymuş. Ortadakiymiş. Şimdi vida al diyor arkadaşlar. Hemen alalım vidayı. Bir tane daha vida alalım. Sonra tornavidayı al diyor. Evet. <clears throat> Şimdi e, tam devam et diyorum. otuz sekiz milimetre e, nasıl? Bu mu? Aa, kafadan salladım, doğru çıktı. Ee, tekrardan bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi isteyenler izlemeyebilir. Makası al diyor. İsteyenler izlemesin. Ben bile zor bakıyorum. Gazlı bezi al diyor. Ee, tamam. Hemen. Başka bir pense, pensi alacağız. Evet, şimdi bunu çıkardık. Tamam. Deriyi nakil işlemi yapacakmışız. Evet. Şimdi de üzerinde delik açılmış deriyi yaranın şekline uygun olarak keseceğiz. Makası mak masadan al diyor. Evet. Kesiyoruz.
Şimdi üzerine delik açılan deri kesilerek yaraya uygun hale getirildi. İğneyi masadan al diyor. Bu arada üç dakika süremiz var arkadaşlar. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Evet. Şimdi diyor ki e, süngeri masadan al diyor. Hemen şöyle süngeri koyalım. E, plastik örtüyü masadan al diyor. Bu mu plastik örtü? Aynen. Hava borusunu al diyor. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şimdi de yumuşak bir kalıp yerleştirerek ameliyatımızı tamamlayalım. Evet, bitiriyoruz arkadaşlar. Bunu da yerleştirdikten sonra. Ve bitti mi? Evet arkadaşlar, bitirdik. Hatalarımız bir arkadaşlar. Puanımız on altı bin yedi yüz. Böyle ameliyat videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.